İktidar halkı etkileyen derin yoksullaşma endişesini ne kadar hissediyor bilmiyorum. Mesela asgari ücret on bin liraya çıkarılsa ne ki gibi bir tepkinin altında ne var? Maaşın daha almadan bittiği düşüncesi nasıl bir panik yaşatıyor insanlara? Sokaktaki vatandaşın gırtlağımıza dayandı geçim zorluğu sözü neyi anlatıyor? İstanbul'da taksicilerin yerli müşterinin çağrısına cevap vermiyor oluşu nasıl bir şey? Yabancılar için ucuz, yerlinin boğulduğu ülke görüntüsü iktidar cenahında nasıl görünüyor? Kıyı şehirlerinde nüfus yapısını değiştirecek ölçüde yabancıların mülk alımına sınır getirilmesi nasıl bir ülke haline geldiğimizin göstergesi? Bilgisayarı eskimiş, bir aylık maaşı ile yenileyemeyen akademisyenin tıkanmasını düşünün. Öyle sık sık cep telefonu yenileme zamanları çok çok gerilerde kalmış, geçinme kaygısı bütün tutkuların önüne geçmiş durumda. Seyahat planı yapmak kolay mı? Yine bu iktidar döneminde bir ara uçakla seyahat insanlara kolay geliyordu. Şimdi aynı mı? Şimdi kendi aracınızla şehirler arası seyahat bin türlü hesabı gerektirmiyor mu? Otobüsle memleketine gidecek gence yol parası vermek bile geldiğimiz dramatik durumu sergilemiyor mu? Artık orta gelir grubu bile araç yenileme ümidini kaybetmiş, mevcut aracın masraflarını nasıl karşılayacağından endişe eder durumda. Büyük şehirde kiralara yetişmek maaşlı insanlar için katlanılmaz bir çile. İktidar adına konuşanlar milyonlarca insana verilmekte olan sosyal yardımlardan söz ediyorlar. Yani ki milyonlarca ailenin sosyal yardımla geçindiği bir ülke durumuna gelmiş bulunmaktayız. Nasıl bir psikolojidir sürekli kapısı yardım dağıtanlarca çalınan evde çocuk olmak? Nasıl bir psikolojidir işsiz babanın duygu dünyası? İşsiz babaya eş olmak, evlat olmak nasıl bir psikolojidir? Sürekli geriye giden bir hayat standardı söz konusu. Enflasyon canavarı sofraları kemiriyor ve iktidarın enflasyonla mücadele gibi bir gündemi yok. Var mı yoksa? Yoksullaşma psikolojisi altta kalanlar için katlanılmaz bir durum ama artık orta gelir grubunun kapısını çalıyor. Asgari ücreti sekiz bine çıkardığınızda diğer maaş kademelerini ne yapacaksınız? Ücretler yükseldiğinde maliyetler ne olacak? Zaten üfe ile tüfe arasında yetmiş puanlık fark var. Üretici fiyatlarındaki astronomik rakamlar tüketiciye yansımaya başladığında ücret artışlarının ne anlamı kalacak? İnsanların payına düşen, fiyatların peşinden umutsuz bir koşu. Eksilen, eksilen, eksilen hayatlar. Böyle bir zeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarını düşünüyorum.
Bu konuşmalar bana halkın psikolojisi gözetilmeden hazırlanan, sunulan konuşmalar gibi görünüyor. Halk hep hamaset bekliyor, yüksek tonda nutuklar bekliyor, hep muhalefet biraz dövülsün istiyor gibi bir psikolojiyi yansıtıyor. Tayyip Bey iyi konuşur, güçlü bir ses tonu var ama bence bu artık insanlara biraz fazla geliyor. Almayalım artık diyor insanlar. Çünkü insanlar nutuk yerine biraz anlaşılmak istiyor. Halen alıcısı yok mu bu ses tonunun? Var tabii. Halen alıcısı yok mu muhalefete yönelik salvoların? Var tabii. Ama bunlar markete gittiğinde artık vakti gelen kış sebzelerinin fiyatlarına bakmaktan korkan insanlar değil. Ama bunlar markette çocuklarının anne baba şunu alacak paramız var mı diye sormasından korkan anne babalar değil. Bir de iktidar yirmi yıldan beri ülkeyi yönettiğini unutuyor gibi bir izlenim bırakıyor. Oysa ne varsa problem olarak, işte zatı devletlerinin yönetiminin ürünü. Haftada beş bin torbacı yakalıyoruz diyen bir İçişleri Bakanı, bu beş bin torbacının nerede hasıl olduğunu da söylemeli değil mi? Aynı bakan beş bin torbacının ulaştığı milyonlarca insanın da bu zeminde uyuşturucu bağımlısı haline geldiğini görmemeli mi? Benzeri biçimde sosyal yardım alan aile sayısını dört milyon üç yüz binden dört nokta beş milyona çıkardık diyen Sayın Bakan da, iktidar adına bir başarıyı anlattığını sanırken, yoksullaşmanın milyon milyon arttığını da göstermiş olmuyor mu? Bir soru. Peki muhalefet yeterince yansıtabiliyor mu halkın içine sürüklendiği psikolojik travmayı? Bence değil. Sokak röportajında konuşan, konuşurken tıkanan, sözlerine gözyaşları eşlik eden annenin duygu fırtınası siyasete yansıyabilse, iktidarı da terbiye edecek muhalefeti de. Ama nasıl olacak o? yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde derin yoksulluk konuşuluyor. Önce onu aşalım, ardından yürürüz Türkiye yüzyılına. üç Y ile mücadelenin bütün ayaklarında çürüme söz konusu. Bugün toplumun önüne çıkacak olanlar, yeniden üç Y ile mücadele için bayrak açsalar yadırganmaz.